İçeri geçelim. Hayır. Tamam, beni çekme ya. Kapıyı kapat. Doğru oldu.
<laughs> Aslandır. Bak hele.
Böyle bağlarım işte. Hep seni mi seveceğiz? Yok.
Tipe
Kıskanıyor mu seni? Seni çok mu kıskanıyor hayvan? Hı? Kıskanıyor mu seni? Değil mi?
Aa.
Oo. Bu da çok nazlıdır normalde. Ve kemik, ekmek, yemek söz konusu olunca biraz kötü oluyor ama. <laughs> Bu da çok seviyor beni de.
Sevmez mi?
Bir de ağzında kemik falan kalmadı değil mi? Dişlere baksana adamlar.
Bir ara kalmıştı ya, belli etmişti.
Dur. Hmm. Var mı ağzında bir şey? He? Değil mi oğlum? Bu da çok akıllıdır da bu. Bu bizim bekçimizdir burada. Bu bizim bekçimizdir, bekçimiz. Ne oldu Barutçum? Öyle bağlarım işte seni durmazsan rahat. Şu tasmasının vidası kopmuş ya bana. İnce bir vida almam lazım. Oğlum seni de gezmeye götüreceğim biliyor musun? İki gün sonra gezmeye gidiyoruz. Bir aksilik olmaz.
<laughs> Nasıl dinliyor seni?
Tamam mı? Ama akıllı olacaksınız, tamam mı? Ağzına batan bir şey var mı? Aç ağzını bakayım. Aç. Dur oğlum. Dur. Aç ağzını. Aç oğlum. Dur. Var mı kemik memik bir şey? Az önce bir tuhaf hareket yaptı ama yok herhalde ki.
Olsa, olsa açardı.
Oğlum. Oğlum. Yaşlandın lan sen de, beyazlamış tüylerin. Benim gibi yaşlandın sen de, beyaz saçlı oldun.
Tamam. Tamam artık. Çekil hadi. Tamam. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Tamam. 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 Hayır. Tamam. Zeytin. Tamam. Tamam oğlum. Tamam. Zeytin hayır. Tamam. Hayır. Tamam. Hadi. Ayağın acıttı ses. Tamam. O anda daha çok müdahale etsen o zaman bu üste çıkacak, bu saldıracak. Yani baskın olana müsaade etmek daha mantıklı bu tarz konularda. Çünkü o bir şekilde duracak, onu biliyorum. Öyle de oldu. Yoksa ikisini de sağa sola çekmeye çalışsan o kavga daha zor biter. Bu mevzu et olunca barut sıkıntılı oluyor. Bu, bunun adı çıkmış ama olay çıkınca bu psikopat oluyor. Kollarımı çeksin. Niye koydum?
Güzelliğe bak. Bu canavar gibi bak. <laughs> Salak duruyor da bana öyle yapacak. Ya bu manyak ya. Manyak ya. Buna et atıyorum ve hemen yiyordu o yüzden. Şimdi bunları yavruya ayıracağım etlerini ki. Bunları buradakilere verelim. Bir gün de kokmuş neredeyse ya. Barut gel. Barut. Barut gel buraya. Barut gel.
Oğlum yapma oğlum öyle bana. <laughs> Akıllım benim. Benim akıllı oğlum benim akıllı oğlum. Hadi ye kemiğini ye kemiğini hadi. Hadi git kemiğini ye.
Hayır. Git seninki orada. Barut. Barut gel buraya. Şımarma. İlk anda orada açıyorum ki yumuşak etler hep birine gitmesin, eşit dağıtayım diye. Sonra kemikleri pay ediyoruz. Yani kavga etsinler ortaya atayım, öyle bir muhabbet yok yani. Hayır. Hayır. Zeytin buraya gel. Adaletten yanayız. Bak oraya attım gitsin. Geç sen kendi yerine şimdi. Hayır. Sana da ters yaptı mı?
Bana da.
Zeytin.
Sadece sadece video çekiyorum Zeytin.
Şımarma.
Gelmiyorum bile yani.
Hmm, tersi aldın mı?
Evet. Oysa yaklaşmamıştım bile. Şimdi ne yapıyorsun?
Şimdi cuma günü yavru köpeklerin yanına gideceğim Murgul'a. Gerçi Barut'la Zeytin'de götüreceğim. Oradaki yavrular da nasiplensin diye yumuşak et ve kemikleri onlara ayırıyorum. Belki Barut Bey'in yavuklusunu da görürüz. Barut'a bir tane eş bulduk. Bir tane abi var, Veli abi. Daha önceden onunla video da çekmiştim. Bal petekleri vardı. Onun dişi kangalıyla bizim Barut'u eşleştireceğiz kızana geldiği zaman. Belki yavuklusuyla tanıştırırım onu.
Nasıl dinliyor seni Barut?
Bilmiyorum.
Hayır. Hayır sen gitmiyorsun oraya. Hayır. O kadar da laf dinler işte.
Bak bak bakışa bak sana.
Yani bekliyor ki bir şey desin de yapayım diye.
Oğlum. Gözlerinin içine içine bakıyor.
Adamdır ya. Koca cüssesinin altında pamuk gibi kalbi var. Zeytine on metre yaklaşınca tepkilere bak, bir de buna bak. Bu kedidir de kedi. Bu benim kedim de. Kedi. Kedi dur. Dur kedi dur.
<laughs> Hareketlere bak.
Bu benim kedim. Sipisi. Küçük kedim benim.
<laughs> Oğlum.
Gel oğlum gel. Kedi. Gel kedi ha. Kedi. Gel pisi gel.
Oğlum.
Al oğlum. Al. Ablayı mı özledin sen ya? Sen ablayı mı özledin ya? Şaka. Yavruları da bayağı ayırdım ha. Onlar da bayram edecek gidince. O onlar da gidince bayram edecek.
Oğlum bir dur.
Şimdi götür götür sen bu poşeti al, barutunu oraya dökeceksin şimdi. Senin de emeğin olsun. Dur ben de seni çekeceğim. Bekle oğlum. Şu diğer bunu barutunu oraya koyalım. O diğerini zeytini oraya atarsın.
Zeytinin oraya.
Hı hı.
Zeytin oradayken.
Ne yapar, en fazla ısırır. Dur. Evet, hep ben mi çalışacağım dedim. Hatun'a yaptırdım bu kemikleri dağıt diye. Pay etsin biraz da Barut Bey'le oynasın bakalım. Barut Bey bayanlara karşı çok nazik kendileri. Öyle yatıyor, kendini sevdiriyor şerefsiz. Sıra erkekler ve ben olunca üstüme atlıyor.
Öyle yok.
Beni düşürmeye çalışıyor. Saçma <laughs> saçma hareketler. Anlıyor adam ya.
Oğlum sen akıllı mısın oğlum?
Bayanlara nazik davranacağını biliyor.
Akıllı mısın oğlum? Çok mu akıllısın oğlum?
Aferin sana. Aferin sana. Aslan parçası. Aslan parçası.
Barut kalınlaştı değil mi hatun bayağı?
Evet. Bayağı büyüdü ya.
Adam oluyor değil mi?
Eskiden zeytin kadar olacak mı diye düşünüyordum.
Evet.
Oğlum yapma da öyle yok. Ben onu sevmiyorum oğlum.
Deli. Deli.
Yiyecek mi? Barut gel bak.
Git bak, elimi acıtma. Onu boşaltsana. Boşalt onu.
Tamam.
Boşalt da öyle yesin. Burada işi ne, onlarla kemirsin dursunlar. Yarın değil öbür gün bunları geziye götüreceğim Murgul'a. Hem küçük köpekler var, onları görmeye, onlara et götüreceğim. Hem birkaç alışveriş yapacağız Kenan kardeşle beraber. O da memleketine gidecek. Hazır gidiyorken yeni aldığım aracımı da görmediniz tabi. Bir tane pick-up aldım. Onları da atacağım arkaya, hem beraber gezmiş oluruz, hem video çekeriz. Öyle bir planım var. Barut Bey kedi oldu şimdi. Küçük kedi. Bana gelince atla tabi. Soytarı. Benimle niye düzgün oynamıyorsun?
Benimle niye düzgün oynamıyorsun? Ablayla oynuyorsun da benimle niye oynamıyorsun? Bana niye hayvan gibi davranıyorsun?
Benimle niye düzgün oynamıyorsun? Benimle niye düzgün
Oynamıyorsun.
<laughs> Barut.
Nasıl sorti yapıyor?
Evet.
Benimle niye oynamıyorsun güzelce? Ha?
Benimle niye güzelce oynamıyorsun?
<laughs> Barut. Of.
Vur. Zeytin oynamakta işi yok. Kemik varsa dünyayı unutuyor zaten. Gel.
<laughs> Aslandır. Bak hele.
Buraya gel. O su içecek herhalde.
Evet.
Susadı manyak. Anladık mı? Benimle harbiden hayvan gibi oynuyor ha. Sana nazik, bana hayvan gibi. Gel. Zeytin gel oğlum, sen de gel. Barut hayır.
Zeytin oğlu işte geldi.
Barut.
Bar Barut kıskançlık yapıyor.
Barut. Barut seni çağır. Barut hayır, döverim seni.
Barut gel bana oğlum.
Barut.
Barut. Gel bana. Barut. Gel oğlum.
Zeytin de sevelim biraz da.
Barut. Gelir misin oğlum?
Hayır. Hayır. Barut'u çağırsana.
Barut. Gelsene oğlum. Gel oğlum gel. Barut. Zeytin sana seni demedim. Zeytin.
Ya oynuyor.
Sen, sen ama Zeytin bana çok kötü davranıyorsun.
Hayır.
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 Barut.
Bunun ipini tutunca bir şey oluyor zaten ya.
Evet. Zeytin. Oğlum. İmdat.
Tamam, zeytin tamam oğlum.
Üstüme atlama da oğlum. Barut gibi durdu. <laughs> Zeytin. Oğlum. İyi misin oğlum? Tamam. Tamam oğlum.
Tamam oğlum, tamam. Tamam ya, biz senden başka onu da sevebiliriz. Zeytin gel oğlum. Zeytin gel buraya. Barut bir oynama adamla. Neyse biraz onlar oynasın. Ne oldu oğlum, kemik mi takıldı? Ha?
Barut.
Barut.
Barut'u kapat şuraya.
Barut sen döverim ha. Gel buraya Barut. Dur, dur Zeytin dur. Barut dur.
Kıskanç.
İyi seni bağlayayım biraz.
Oğlum güzel oyna da benle de.
Sen biraz bağlı kal. Gel Zeytin. Gel buraya. Aferin. Heh. Ne oldu? Öyle bağlarım işte. Hep seni mi seveceğiz? Tamam.
Tipe
Kıskanıyorum seni. Seni çok mu kıskanıyor hayvan? Hı? Kıskanıyor oğlum seni. Değil mi? Oo, bu da çok nazlıdır normalde. Ve kemik, ekmek, yemek söz konusu olunca biraz kötü oluyor ama.
Bu da çok seviyor beni de.
Sevmez mi?
Bir de ağzında kemik falan kalmadı değil mi? Dişlere baksana adamlar.
Bir ara kalmıştı ya, belli etmişti.
Dur. Hmm. Var mı ağzında bir şey? He? Değil mi oğlum? Bu da çok akıllıdır da bu. Bu bizim bekçimizdir burada. Bu bizim bekçimizdir, bekçimiz. Hı. Ne oldu Barutçum? Öyle bağlarım işte seni, durmazsan rahat. Şu tasmasının vidası kopmuş ya bana. İnce bir vida almam lazım. Oğlum, seni de gezmeye götüreceğim biliyor musun? İki gün sonra gezmeye gidiyoruz. Bir aksilik olmaz.
<laughs> Nasıl dinliyor seni?
Tamam mı? Ama akıllı olacaksınız, tamam mı? Ağzına batan bir şey var mı? Aç ağzını bakayım. Aç. Dur oğlum. Dur. Aç ağzını. Aç oğlum. Dur. Var mı kemik memik bir şey? Az önce bir tuhaf hareket yaptı ama yok herhalde ki.
Olsa, olsa açardı.
Oğlum. Oğlum. Yaşlandın lan sen de, beyazlamış tüylerin. Benim gibi yaşlandın sen de, beyaz saçlı oldun. Dur oğlum. Ya işte bunu yapma da bir önüme geçme. Önüme geçme önüme.
İşte dur anlamıyor.
Her taraf temiz. Burayı gene temizlemem lazım. Tamam, hayır. Manyak mısın oğlum? Ben koydum lan şimdi. Var mı? Barut Bey orayı yıkmış bak gördüm. O su yeter herhalde ona.
Oğlum.
Sarı bastı. Onlara da kemik atar.
<laughs> Sese bak. <laughs>
Bunu gidince dolaba koyalım da yavrulara götüreyim.
Tamam.
Hayır. Var buraya. Hayır. İçeride poşet var mı peki?
Böyle küçük poşetler var, büyük yok.
Neyse, kapanışı tekrar yapalım. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.